Üç harfliler. Bursa'nın İnegöl ilçesine bağlı Hasanpaşa köyünde kuzenimle beraber bir hafta tatil amaçlı anneanneme ziyarete gitmiştik. Kaldığımız evin çevresi tamamen ormanlık alanla çevrili, bizim kaldığımız evle beraber sadece 4 ev daha var. Ama birbirlerinden çok uzaktalar. Evin yapısı ve çevredeki ufak bizi çok korkutuyordu. Gece olmuş, yatağa yatmıştık, birden ani bir sesle birinin cama vurduğunu gördük. Yavaşça perdeyi açtık ve baktık ki mahalleden çok yakın bir arkadaşımız. Kuzenle beraber bu çocuğun bu saatte ne işi var diye sorduk. Arkadaşımız beyler artık şu camı açın dedi. Biz de şaşırmış bir şekilde camı açtık ve senin ne işin var orada diye sorduk. O da bize hadi gelin bakın ileride kim bekliyor. Bizi sürprizim var, yanımda kimi getirdim dedi. Biz de şaşırmış ve tutulmuş bir şekilde dışarı çıktık ormanda. Üçümüz yürümeye başladık, az kaldı. Geldik diye bizi ormanda yaklaşık 45 dakika yürüttü. İyice korkmuştuk, saat gece 2:30. Arkadaşımız tamam durun orası dedi, biz de durduk. Yavaşça arkanıza bakın dedi. Yavaşça arkamıza döndük. Bir baktım benim eski kız arkadaşım. Sordum senin ne işin var bu saatte? Ne yapıyorsun, manyak mısın? Dedim. Kız arkadaşım bana dedi ki onun ayaklarına bak dedi o. Dediği ise bizim en yakın arkadaşımız olan kişi. Kuzenle beraber ayaklarına baktık, ayakları kırıkmış gibi tersti. Birden kız arkadaşımla beraber gülmeye başladılar nokta. Kuzenle beraber şok olmuştuk, hareket edemiyorduk. Sonra ikisi birden gülerek kayboldular. Biz de ağlaya ağlaya doğru koştuk. Arkadaşım o kadar gerçekti ki biz de beraber yürürken ayakları da düzgündü. Ertesi gün anneanneme bu olayı anlattık, o da bize üç harfliler çok var dedi. Bu olayın etkisinden bir türlü kurtulamadım.